Hadi bir deneyelim. Bu ilk deneyişim olacak nerflendikten sonra.
What's your strategy this time, partner?
Burada normalde Demon alsaydım daha iyiydi.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Adam öldürmemize yarardı da. Neyse, bu da güzel. Değişmedi. Kaldı 24.
The battle is really raging out there.
Bunda hem çift olsun diye aldım hem de 2 gold geri alacağım. Ya minyonlardan birer gold geri alacağız. Bir de herifin kartı alayım diye, aynen. Yoksa alamayacaktık. Her minion sayılır abi.
Rough battle. Pick yourself back up.
Her minyonun bizde değeri var. Şu da çok kötü olmadı gibi. Hatta şu iki dayı da alabilirim. Yani iyi bir kart düşmeme ihtimali de çok yüksek. Güzel, kaçırmıyoruz abi. 20.
Welcome back. How's it going out there?
Oo, sağlam kazmış. Neyse, toparlayabildiğimizde toparlayalım. Neredeyse ya. Çok bir demeç eksiğimiz var.
Kaldı 16.
I've got some fresh recruits for you. Come out and play.
Yani şunları satıp bunu alıp ekstra birer buff atabilirim ama triple şansından olmayayım istiyorum. Triplo güzel çünkü. Triplo her zaman güzeldir. Level'ı bir turn geriden takip ediyorum. Belki o sıkıntım var. Benim için önemli olan adam öldürmek. Öldürelim. Şu dolsun. Hiç Death Rattle giden yok ya. Death Rattle'lar çok tatlı olurdu. 9. İyi toparladık. O olayımız var.
Your minions really pulled their weight.
Tamamladık bunu da. Dayı da 2'de ya. Şöyle yapalım. Ah, burada bir majordomo çıksaydı çok efsane olacaktı. Bir majordomoya bakıyordum. Majordomo. Ama Hydra da güzel. Hero Power'la çok rahat kullanırım.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Oo, bunlar sıkıntı. Sıkıntı gençlik. Shit. Ah be. İki kaldı. Yine de alamazdık tabi de. Eğer kusursuz oynayıp hiç kaybetmeseydim şu anda açılmıştı.
I've got some fresh recruits for you.
Yani bunu alsam bir turnlük kullanabileceğim. Yandaki Divine alalım. Açıldı mı açıldı. Yalnız bundan çok kötü yedik ya. Adam kutlama vuruşu yaptı, o ne öyle?
Any defeat that doesn't destroy you makes you stronger. I like where you're going with this.
Taunt lazım bana.
This last act of sacrifice is mine. I like where you're going with this. You're down a minion and up a gold. Last act of sacrifice is mine.
Şöyle yaptık. Bir Hydra daha var orada ama değmez gibi. Değer mi? Dondurup alalım ya. Hem 5'e geçerim.
Keep up the momentum, friend.
O güzel kasmış.
A grim
Her turn benim yararıma.
Your minions really pulled their weight.
Çok ağır kaybedeceğim gibime geliyor. Bilmem ki nerede. <laughs> Kılıcı parlatıyor olabilir, evet. Sen ne indiriyorsun Battle.net'ten? Yine neler karıştırıyoruz Barış'cığım? Hı? Yine neler oynanıyor?
You're doing great out there.
WoW nasıl olmuş ya? Değer mi WoW? Yani WoW bir WoW yaptı mı sene? Kötü kararlar zinciri devam ediyor WoW'da. Ben bugün bir DPS'lere falan baktım da çok komikti DPS'ler ya. Hunter'ın BM'inin pet'e Warrior, Furry Warrior kadar damage falan veriyordu. Arcane Mage'ler tek tuş oynuyor falan. Dedim ne oluyor? <laughs> Dedim ne oluyor? Bir saniye, bu WoW mu? Aa,
I like where you're going with this.
Çok enteresan ya. Ben cidden inanamadım yani. <laughs> Sanırsam şu anda en yüksek Shadow Priest. Sonra
You're good at this.
Battle Master, Hunter, Affliction vesaire falan fıstık mı geliyor? Öyle çok enteresan bir tablo vardı. Çok ilginçti.
Go ahead and hire one of these recruits.
Oo, Goldrinn. Goldrinn biraz garip olacak bana ama. Şunu da oyun başından beri üşüyemedim. Enteresan. İlginç ya. Yani adamların bir dizayn oturtamaması çok ilginç. Ama yani bakacak olursak aynısı bunun için de geçerli. Yani Hearthstone da aynı durumda. Heriflerin sanki balans edebildiği bir oyun kalmadı gibi artık.
Your minions really pulled their weight.
Biraz üzücü. Bu yıl her şey bayır aşağı gidiyor. Yani sonuçta abi adamlar oyunun çıkış tarihini erteledi. Ben yani Blizzard'ın <laughs> bu kadar kötü iş yapacağını hiç beklemiyorum. Ve ben sanmıyorum yani daha böyle her şeyin hazır olduğunu. Birazcık da o yüzden istiyorum biliyor musun? Shadowland alırsam eğer Shadowlands, ya sırf bu unbalance olduğu için <laughs> karakterler ondan alacağım. Bir tane Battle Master diyorum. Beast Master ya da ne bileyim Arcane Mage. Tek tuş esniye esniye. Eforsuzca. Aynen.
A grand destiny.
Yani adamların kötü yaptığı expansion'larda bile erteleme olmadı aslında. Doğru diyorsun. Millet biraz da o yüzden çıldırıyor. Ya sanki böyle sevdikleri firma ellerinden kayıp gidiyor gibi adamların.
Look at this.
Ben artık iplemediğim için bende sıkıntı yok da.
Go ahead and hire one of these.
Ben uzun zaman önce ümit etmeyi kestim. Şimdi bu herifte çok sağlam demon vardı. Ama alamayacağım bir demon değil. Şimdi bu herifte merak ettiğim zıkkım Zap'i sattı mı? Şimdi 6 demon diyor. 6 demonsa Zap'i satmış olamaz. Çünkü Wrath Weaver demon olarak geçmiyor diye. Sattıysa nanayım. Sattıysa ve ilk vuramazsam çok kötü. Ne bileyim ya, alıp her oyun götürür. Yani o illa WoW olmak zorunda değil ki. Final Fantasy de götürür. Monster Hunter da götürür.
Avenge me!
Yani keyif alman önemli. Keyif alıyor musun? Okey, bitti. GG. Bu dayı daha kaç tane arkadaş kaç... Oha.
Yandakine vursaydın en azından alırdık. Adam enteresan gitmiş.
Oh, it's okay. We all hit some bugs now.
Dayıcım enteresan gitmiş.
I like where you're going with this.
Lan niye onu alıyorum? Alacaktım. Mama Bea. Dayı Z de alabilir aslında.
We are free. This last act of sacrifice is mine.
Hay abi yani bu kadar mı Beast düşmez ya? Fallout da götürmez be abi. <laughs> O kadar da abartmayalım.
A
Bir insanın mazoşist olması lazım artık Fallout için.
grim destiny.
Adama da kart çıkmıyor da adam üçleyecek gibi.
That looks really, really good.
Bana daha da çıkmıyor kart. Ama ben bir şekilde scale'liyorum Hero Power'dan ötürü. Herif scale'leyemiyor.
Go ahead and hide away.
Dayı rica ediyorum ama ya. Bir tane işime yarayan bir kart düşebilir mi? Yok diyorsun. Olmaz diyorsun. Abi ne Poison düşüyor ne Beast düşüyor. Oha. Oyunu burada vereceğim. PTS'de yeni itemlere falan da baktım. Böyle günlük oyna oyna. Benim bir level <laughs> 700 level olmam var. Yani keşke yardımcı olabilsem. Keşke doğru yolu gösterebilsem sana ama doğru yolu ben de bilmiyorum. Işığa doğru gel evlat falan yok yani.
Adam benden önce baron buldu. GG. GG. %19 şansla kaybettik. Hadi %20'de.
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around. Go ahead and hire one of these recruits.
Hadi %20'de. Ulan yalnız hiç mi düşmez ya? Yani ciddi anlamda hiç mi kart düşmez? Abi bu nedir böyle ya? Divine'ı mı alsak, Divine mı atsak diyorum ama
It's good to get some minions in play.
sanki daha iyi. İyi bir şekilde kurtardık bunu. Huh, lanet olsun bu herife.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Yani oyun fiyatları üzüyor da işte
Like where you're going with this.
bir tane böyle sabit bir oyun alıp oynayacaksın abi. Ben HS keyfimden mi oynuyorum? Öyle mi görünüyor yani dışarıdan bakınca aa bu adam HS keyfinden oynuyor falan mı diyorsun? Çünkü öyle bir şey yok. Öyle bir olay yok.
Güzel. Çok kötü vurdu onu ama yine babamızın hayrını aldık. Güzel. GG. Puh. Sonunda elementsiz bir oyun bitirdim ya. Çok mutluyum. Harbiden çok mutluyum.